İki ordu 26 Ekim sabahı karşı karşıya geldiler ve harp vaziyeti aldılar. Osmanlı ordusunun merkezinde Sultan 3. Mehmet Han liderliğinde Kapıkulu Ocağı neferleri bulunmaktaydı. Sağ kanatta Vezir Mehmet Paşa komutasında Rumeli ve Temeşvar Beylerbeyi kuvvetleri, sol kanatta Vezir Sokulluzade Hasan Paşa komutasında Karaman, Halep ve Maraş kuvvetleri bulunmaktaydı. Sol akıncı kuvvetleri Cafer Paşa komutasında 15.000 kişilik bir bölüğe ayrılmıştı. Kırım'dan gelen neferler Fetih Giray komutasında ordunun vurucu güçlerinden olacaktı. Ağırlıklar ve geri kısmının korunması müteferrika ağası Yunus Bey'e verildi. Haçlı ordularının 300'den fazla topu mevcuttu ve toplar yayılarak bütün ordunun önüne dizilmişti. Bu topların menzili Osmanlı toplarından çok daha uzundu. Haçlı ordusu lideri Avusturya Arşidükü 3. Maximilian saldırı emri verdi. Ordular birbirlerine yaklaştığında Haçlı ordularının uzun menzilli topları ateşlenmeye başladı. Bu toplar özellikle merkezde bulunan orduları hedef alıyordu. Bu top atışları Osmanlı merkez kuvvetlerine çok ciddi hasar veriyordu. Tamamı uzun menzil ve hızlı doldurulabilir tüfekle donanmış Haçlı merkez kuvvetleri hızlı bir manevra ile Osmanlı merkezine saldırdı. Yeniçeriler Haçlıların tüfekleri karşısında çaresiz kaldılar. Sultan Yeniçeri'nin geri çekilmesini emrederek sol kanatta bulunan Hasan Paşa'dan destek istedi. Lakin Osmanlı sol kanadı da müşkül bir durumdaydı. Haçlılar padişahın bulunduğu merkez kısmını sardılar. Düşman ateşi tehlikesine düşen padişah otağına çekilerek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hırkayı şerifini giyip eline İslam sancağını aldı. Zaferi nasip etmesi için gözyaşları içinde Allahü Teala'ya yalvarmaya başladı. Sağ kolda yer alan Kırım kuvvetleri ile Mehmet Paşa komutasındaki Rumeli birlikleri geri çekilmişti. Böylece düşman kuvvetleri ordunun içine daldı. Osmanlı topları da Haçlıların eline geçmişti. Cafer Paşa 15.000 akıncısıyla ileride kıyasıya mücadele veriyordu. Yeniçeriler padişahın çadırı etrafında kenetlenip bir set kurdular. Sol kanattaki Anadolu neferleri de fazla dayanamayarak geri çekilmeye başladılar. Haçlı ordusu şaşkınlık ve sevinç içinde köpürmüş dalgalar gibi ilerliyordu. Sultan 3. Mehmet Han çadırında divan üyeleriyle istişare ediyordu. Geri çekilme kararı alınması söz konusuydu. Lakin 3. Mehmet Han hocası Saadettin Efendi'ye, "Efendimiz, şimdiden sonra ne yapmamız gerek?" diye sorunca metanetini kaybetmeyen Hoca Efendi, "Padişahım, lazım olan yerinizde sebat ve karar etmektir. Cengin hali budur. Ecdadınızın zamanında olan muharebeler çoğunlukla böyle vaki olmuştur. Mucizat-ı Muhammedi ile inşallahü Teala."